Dans, müzik, gösteriler, her şey insanları, müşterileri, ziyaretçileri standlarına çekebilmek için. Ama işin aslı milyon dolarlık yatlara müşteri bulabilmek. Tabii ki bunu da başarabilecekler mi acaba İstanbul'daki Boat Show Eurasia'da? Ama mesela hani işin içinde milyon dolarlar var, ben denizciliğe nasıl gireceğim diye merak da ediyorsanız e, bir pervane değil mi işin sonucunda yani? Bakın burada bir pervane var. İşte o da denizde bir şekilde, yani gariban işi de desek, yani milyon dolarlık yatlarla kıyaslayınca bakın ne güzel. Suyun altında, üstünde her türlü ilerlemek mümkün. En çok rağbet gören şeylerden biri. Şöyle tutunmak mesela. Bu tekneye beş buçuk dedi. beş buçuk milyon pahalı geldi.
Yani çok da pahalı değil yani şeyine göre. Teknesi yani herkese de uygun değil.
Herkese uygun mu?
Tamamen tercih ve zevk meselesi.
Sizinki kaç para?
Bizimki onun yarı fiyatı kadar vardır yani.
Sizinki daha hesaplı. Ben olsam.
Yani ekonomik bir tekne. Zaten tercih sebebimiz bu yüzden.
Evet sevgili seyirciler, ekonomik dediği tekne iki buçuk milyon T L.
Yani
Çılgın bir denizci misin yoksa bir romantik mi?
olabilir. Sonuçta
Tekneni seç. Pazarlık payı var mı? beş milyon dediniz ya. Mesela onun hani bizdeki usul yüzde onu yirmisi falan iner mi?
Ee, belli bir iskonto yapabiliyoruz her zaman. Ee, bizim iddiamız Türkiye'deki en e, uygun demeyeyim, daha doğrusu dünyadaki en uygun fiyatı Türk müşterilerine sunmak. Ee, bu konuda taksiti genellikle leasing firmalarıyla, e, bankalarla çalışarak yapıyoruz.
Taksit seçenekleri var mı?
beş seneye kadar Türkiye'de e, leasing yapma imkanı var. Ee, eğer bankayla e, alıcı arasında daha köklü bir ilişki varsa bu süre uzayabiliyor.
Sizin standa epey rağbet var. Bunun sebebi ne?
Bir kere Türk malı olması.
Türk malı mı?
Türk malı olması. Türk malından e, sebep herkes soruyor biz böyle şeyler yapabiliyor muyuz diye. Evet, yapabiliyoruz. Yurt dışında yaptığımız şeyleri buraya bir getirelim, bir pazarı görelim dedik.
Gerçekten öyle çünkü soruyorsun kaç para, e, bilmem kaç milyon sterlin diyor. Soruyorsun kaç para, bilmem kaç milyon euro diyor.
Aynı, aynı, aynı cevabı benden de alacaksınız. Çünkü yurt dışındaki yetkili satıcılarımızla aynı rakamları konuşmak mecburiyetindeyiz. Biz yine de yurt dışındaki fiyatlardan biraz daha düşürüp yerli iç pazarda bunu tanıtabilmek için gene euro bazında bir fiyatımız var.
Kaç para mesela o konuştukları?
O tekne yurt dışındaki satış fiyatı yüz yirmi beş bin eurodur. Makinesi dahil olmak üzere. Buradaki fuar tanıtım, yani Türkiye pazarında tanıtım için seksen beş bin euroya satıyoruz. Bu, bu teknenin Avrupa'daki muadillerinin satışı yedi yüz seksen bin eurolardan falan başlarlar. Bu kadar da bir farkımız var. Ama işçilik bizimkilerin yanlarına yaklaşamaz. E,
Madem bu kadar iddialısınız, niye bu kadar az söz sahibisiniz?
şu iddia, iddiayı şöyle söyleyeyim. E, biz bu işe hobi olarak başladık. Ahşap tekneye hobi olarak başladık. Yoksa biz e, kompozit çalışmalar ve teknolojik kompozit çalışmalar yapan bir firmayız. Ahşap işine dedik ki hobi yapalım, kendimize yapalım derken e, başımıza iş aldık, <laughs> öyle söyleyeyim size.
E, hayırlı olsun.
<laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Vallahi biz memnun olduk mesela, hani bir milli tavrınız var en azından. Yat fuarı gez gez bitmiyor. O kadar kıymetli tekneler var ki insanın morali bozulmuyor değil. Nasıl alacağız onları?
Bunları almak için önce denizi sevmek ve tekneyi sevmek gerekir. Her türlü imkanlar yaratılıyor. Taksi.
Sevgi var. Sevgi çok.
E tabi, tabi e, ekonomik durum da çok önemli.
Ama
Taksitli satışlar bu işte daima büyük bir avantaj.
sizde var mı taksit?
on iki ay vadeli bir taksit uyguluyoruz ve gayet de cazip fiyatlarla.
Bu bir şişme bot.
Doğrudur.
Ee, bizim alabileceğimiz skalada mı?
Bu tekne İtalyan malı olup içten takma jet motorla mücehhez bir tekne. Yeni bir dizayna sahip, yeni bir klasa sahip olan bir tekne. Tabii ki fiyatı biraz yüksek görünürse de yirmi üç bin beş yüz euro olarak biz bunu piyasaya lanse ettik.
Kaç para? Vallahi şöyle e, orta halli bir otomobil parası.
Ama on iki ay vadeli bir e, alış imkanınız var.
Bu taksit çok gözümüze çarptı bu fuarda.
Alım güçlerinin kaybolmamasına desteğimiz olarak algılayabilirsiniz.
Mesela biz buna şöyle iki üç kişi olur mu buna?
üç kişi olabilir, dört kişi olabilir.
üç kişi. Ne yaparız? Balığa mı çıkarız mesela?
Balık için pek tavsiye etmem bunu ama bir teknemizin arkasında bunu çok rahatlıkla e, tender olarak, yani bu teknenin yolcularını ve sahiplerini kıyıya çıkarmak için kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyoruz.
Bir dakika şimdi, pardon. Bir teknemiz olacak ki arkaya bunu bağlayalım. Doğru mu?
E, bu model onu gerektiriyor. Bunu da kullanabilirsiniz ama diğer değişik modeller daha cazip olacağını düşünüyorum sizin için.
Mesela hangisini öneriyorsunuz efendim? Şuradan bakalım.
Benim arkamda olan, yanımızdaki Grand beş metre yirmi santim olan bir tekne.
Bu.
Bunu da ve diğer üç seksen, dört yirmi, dört seksenleri tavsiye ediyorum. En büyük modellerden bir tanesi ve aşağı yukarı en büyük model olarak ikincisidir. En büyük altı ellidir.
Bu da İtalyan mı?
Bu Kanada malı.
Kanada.
Evet, fabrika Ukrayna'da çalışmaktadır.
Bu kaç para efendim?
Bu dokuz bin beş yüz euro dolar olarak e, piyasaya sürülmüş olan bir teknedir. Bunun da on iki ay dokuz bin beş yüz dolar.
Bir kez daha tekrarlar mısınız?
Nesi yani dokuz bin beş yüz dolar?
dokuz bin beş yüz dolar teknenin kendisi. beş metre yirmi santim olan teknenin kendisi.
on bin dolar verince bunu alı- alıyor muyuz?
Alabiliyorsunuz. Artı on iki ay taksitte uyguluyoruz.
Yani çünkü hani ya bu ilk taksit mi?
Bir daha söyleyeyim.
on bin dolar birinci taksit mi?
on bin dolar bölü on iki.
Gerçekten mi?
Doğrudur.
E niye böyle şaşırtıcı bir fiyatı var bunun?
Bu tekne diğer tekneyle ilgili olarak mukayese edildiğinde konsept farkı var. Orada içten takma jet motor var. Onun değeri o. Bunun değeri de dokuz bin beş yüz dolar olarak.
Çok enteresan sevgili seyirciler. Gerçekten çok alınabilir halde bir tekne. Bakın gölgeliği var. Değil mi?
Evet, bimini, oturma grubu.
Dümen. Efendim, elli beygirlik bir motoru var arkada. Yani motor dahil mi?
Daima fiyatlarımıza motor hariçtir. Çünkü bizim burada koymuş olduğumuz motor bir şovu tamamlayan bir parçadır. Müşteri elli beygir motorda aşağı yukarı yedi bin dolardan on bin dolara kadar çıkabilecek tercihleri olan bir motor fiyatı mevcuttur.
Motor kaç para? Şu anda e, denizcilik fuarında jet ski standındayız ve burada da denizcilik konusunda e, ziyaretçileri bilinçlendirmek için görevli tanıtım görevlileri ile birlikteyiz. Merhaba efendim.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sevda Can.
Sevda Can Hanım, buradaki görevinizden biraz bahseder misiniz?
Aa, buradaki görevimiz gelen insanlara birazcık yardımcı olmak, e, ağırlıkları konusunda, hmm, fiyatları konusunda, kaç beygir oldukları konusunda gibi.
Gelen insanların kendi ağırlıkları mı?
Aa, tabii ki ürünlerin.
Kaç ağırlığı efendim, kaç kilo?
Yanlardaki de, e, tabelalarda yazıyor. Daha çok onlara yönlendiriyor.
Onlara da öyle mi söylüyorsunuz?
Evet.
Mesela geliyorlar, soruyorlar size, e, ben bu jet ski konusunda bilgi alabilir miyim? Yanda tabela var, oradan bakın mı diyorsunuz?
Evet.
E, arkadaşımız ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz efendim?
Ben de aynı şekilde.
Denizcilik konusunda bilinçlendiriyor musunuz gerçekten?
Hayır.
Siz bilinçli misiniz yeterince?
Hayır.
Türkiye'de kaç deniz var?
Bilmiyorum.
Yapmayın Allah aşkına.
Türkiye'de dört deniz var.
Sayalım.
Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara.
Demek ki belli bir deneyim olacak ki şöyle bir tekneyi tasarlayabilesin. Sizin deneyiminiz nedir?
Aslında yelkenciyim ben. sekiz yaşında yelkenle başladım deniz serüvenine. iki bin senesinde e, offshore'da yarışmaya başladım. Normal. E, sonra yurt dışından bir tekne getirdim Türkiye'ye, Finlandiya'dan. Sonra tekneyi modifiye etmeye karar
Kerem Tuncel.
Kerem Tuncer. altı kere Türkiye şampiyonu, üç kere de dünya şampiyonu olduk. Sonra kendi teknelerimizi tasarlamaya başladık. Ama bu tabii yarış, hep yarış tecrübesiydi ki yarış e, teknesi yapmak, böyle tekne yapmaktan daha zordur. E, daha farklı materyaller kullanıyorsunuz. E, eski Amerikan arabalarına olan e, sevdam beni e, klasik tekne yapmaya itti. Ve sonra bu tekneleri yaptık. beş sene önce e, yurt dışına satmaya başladık. Senede yirmi beş tane tekne üretiyorum ve bunun yüzde sekseni sadece yurt dışına gidiyor.
Müşterisi de var böyle sürekli etrafında insanlar.
<laughs> Ya ilgi çok güzel ama tabii bu tekneleri e, almak, bakmak, e, kullanabilmek başka bir şey. Yani hani e, mesela şu anda gidip bir elli altı model e, Amerikan arabası almak için meraklı olmanız lazım. Bu tekneler de öyle, biraz meraklı olmak gerekiyor. E, çünkü hakikaten mobilya gibi, gördüğünüz gibi.
İnsan denize atmaya kıyamaz. Şuraya bakar mısınız? Süs eşyası gibi.
altmış iki mili kadar da sürate çıkabilen tekneler. Böyle klasik durduğuna bakmayın, çok süratlidir. Bayağı agresif teknelerdir. Çünkü o, e, bu gördüğünüz teknelerin hepsi satıldı.
Sattınız mı?
E, stoğumuzdaki tekneler de e, tükendi yurt dışına.
Bir şey söyleyeceğim. Fuardaki bütün tekneler satılmış neredeyse, haberiniz var mı?
E, yani
Meraklısı varmış bu teknelerin. Sevgili seyirciler, o kadar çok tekne var ki iki milyarlık tekne var. Hepsi satılmış. iki milyar T L yani hani
iki milyon dolarlık diyelim, iki milyon T L'lik diyelim.
yok iki milyon değil. Yani zaten bir tane tekne beş buçuk milyon lira da ekonomi olarak tekne fiyatlarının toplamı iki milyar lira.
Ya do- doğrudur.
E, siz de denizciliği korsanla bütünleştirmişsiniz.
Evet.
Oldukça dikkat çekici.
Eski tarihlere dayandığı için.
E, bayağı eski e, hal kalmamış çünkü.
Evet.
Bu Karayip Korsanları filminden bir tipleme zaten.
<laughs> Evet.
Değil mi? Hayalet korsan.
Aynen.
E,
Bizim için de oruç kaptanımız diyoruz biz buna.
Oruç Kaptan.
Evet.
Neden efendim?
Hmm, çok eski tarihlere dayanıyor. Çok
Denizcilik üzerine hangi ürününüzle sahnedesiniz?
yat, mega yatları üretiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
yirmi dört metre ile seksen iki metre arasında yat imalatı.
Hani nerede?
Maketleri getirebildik çünkü
Ee, getirmedik. Stand. Evet.
Maketten yat satışı sevgili seyirciler.
<laughs> ama
Yat fuarında böylesi görülmedi. Bu kadar böyle üşengeç bir yat firması da görmedik.
o hayır o şekil
Herkes yerinden kalkmayan o mega yatları getirmiş koymuş oraya. Siz burada maketten.
ama bizim yatlarımız çok yüksek boyutta olduğu için buraya getirme gibi bir lüksümüz yok.
Bir tane korsanla milletin dikkatini çek. Oh!
O da bir şeydir. Bunu başaramayanlar da var elinde teknelerle. Biz bu şekilde başardık.
Allah kolaylık versin. Rağbet var mı?
Teşekkür ediyoruz. Var.
Mesela rağbet şu kancaya takılanlarla mı ölçülüyor?
<laughs>
Sizin işiniz de zor ama.
Evet, e, işimiz zor. E, burada mesela arkadaşlarınızla parti verebiliyorsunuz. İşte kokteyller falan. altı sekiz kişi arasında arkadaşlarınızla.
Şimdi arkadaşımız otomatiğe bağlamış tabii.
E,
Sizin işiniz zor deyince ben hani yaptığı iş, sabah geliyor akşam gidiyor, fuar fuar dolaşıyor. Onu kastettim fakat o hemen yine otomatiğe bağladı. Burada parti verebiliyorsunuz, buradan denize atlıyorsunuz gibi.
evet. <laughs>
Kurmuşlar gibi sizi sabahtan sanki akşama kadar anlatıyorsunuz.
Artık bütün gün bunları böyle konuşa konuşa tabii otomatiğe bağladık. <laughs>
Fuar tanıtım görevlisi olarak
Evet, aynen öyle. Fuar tanıtım görevlisi olarak. E, böyle şık, zevkli, güzel tabii.
zevkli mi işiniz?
E, yoğun bir talep var.
Bakıcı mı alıcı mı insanlar?
E, bakıcılar da var. Hafta sonu daha çok bakıcılar e, geliyor. Ailesiyle birlikte gelen insanlar var. E, ama hafta içi genelde e, birkaç gün dolaşıp almaya gelen insanlar da var yani. Oldukça güzel bir fuar.
Çünkü pahalı bir e, durum yani.
Tabii. Pahalı yani.
Denizcilik çok pahalı bir şey.
Pahalı pahalı tabii. Lükse kaçıyor birazcık. İnsanlar e, hani bir araba alırsın, bir kere bakarsın, alırsın, biraz incelersin ama e, yat fuarına e, birkaç gün gelip de iyi, iyice inceleyip öyle gelen insanlar var.
Bir araba görürsün, bir kere alırsın.
Evet.
Bir yat görürsün, alamazsın.
Alamazsın. <laughs>
Vazgeçersin.
Evet.
<laughs> Bir şeye benzettim ben bunu ama. Biliyor musunuz müşterilerinizi? Ya mesela hani fuarı görmeye gelenler, tekneleri görmeye gelenler arasında bu benim müşterim dediğiniz kimseler var mı?
E, mutlaka özellikle yıllar geçtikçe bu sektörde çok e, eski bir firmayız ve onları e, her zaman e, seçebiliyoruz. Standımıza mutlaka açılışında ziyarete geliyorlar. O kesim belli bir zaman sonra artık bize tanıdık oluyor. E, keza rakiplerimiz de eminim onlarla iletişim halindedirler.
Mesela bir müşteriye baktığınızda onun gerçekten hani gözünün içine bakarak artık alıcı mı yoksa bakıcı mı olduğunu anlıyor musunuz?
Evet tabii evet anlıyoruz. Almaya gelenler çok daha farklı özelliklerini soruyor. Botların kenarları kauçuk mu? İşte e, balık tutarken delinir mi falan. Yani çok daha iş amaçlı soruyorlar. Buradan anlıyoruz. Ama öyle hani gezmeye gelenler falan sadece öyle bakıyor. Güzelmiş. Böyle bir geziyorlar. İçine girip bakıyorlar kameraların içine. Öyle dolaşmaya gelenler de var ailesiyle birlikte.
Fuarın belki de en dikkat çekici noktasındayız şu anda. Hani e, suya çok meraklı olanlar denize bazen tekne alıyorlar, bazen de tekne Alamıyorlar haliyle. Alamayanların seçenekleri de geniş. Mesela bir yunus kadar köpek balığıyla yarışacak kadar yüzmek de mümkün bu motorla. Ne bu?
Bu aslında hem tekne alan hem de alamayanlar için iyi bir oyuncak.
Yani hem karadan hem denizden diyorsun.
Aynen öyle. Hem su üstünde hem de su altında gidebiliyor. kırk metreye kadar da dalış yapabiliyor.
Biz biraz böyle beş metrede falan kalmayı planlıyoruz.
Aynen. Öyle bir derinlik sınırlaması var zaten. iki buçuk metreye sınırlandırılmış olarak geliyor. İsterseniz farklı bir derinliğe ayarlıyorsunuz. Örneğin beş dediğiniz gibi. altıya indiğinizde tekrar yukarı çıkıyor.
Peki bize anlatır mısınız orada efendim? Galiba bir numune var.
Tabii.
Buyurun.
Suyun üstüne indirdiğiniz anda aracı üzerine uzanıyoruz. Derinlik ayarını yapmış olmamız gerekiyor. iki buçuk metreye sınırlandırılmış ol-, ol-, olarak geliyor. İsterseniz farklı bir derinliğe indiriyorsunuz. Burası hızlanma ve yavaşlama düğmeleri. Bunlar da menü düğmeleri. Menümüzde pil, derinlik, e, gö-, göstergesi var. Bu da basınç ses sensörü. Hareketini kendi vücut hareketlerinizle yönlendiriyorsunuz. Sağa sola, aşağı yukarı. Dümensizsiniz. Bu kadar.
Dümensizsiniz.
Birazcık güçlü olmak gerekiyor.
Birazcık.
Birazcık. Biraz.
Zapt edebilmek için galiba.
Yo hayır. Aslında zapt edilecek de bir şey yok. Yönlendirme açısından söyledim. Şurada bir gaz pedalı var. Ona basılı tuttuğunuz sürece gidiyor. Bıraktığınızda duruyor zaten. Ama tabii biraz şu görüntülerdeki gibi hareketler yapabilmek için biraz pratik lazım. O kadar.
Siz yaptınız mı?
Ben yaptım.
Gerçekten mi?
Evet yaptım.
Şahane.
Ama iki buçuk metrenin altına indim desem yalan olur.
İki buçuk metre de gayet iyi bir derinlik.
Evet, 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 evet.
Boyu geçiyor mu? Geçiyor.
Tabii geçiyor. Doğru, haklısınız.
Kaç para efendim?
on dört bin altı yüz euro. Artı K D V.
on dört bin altı yüz euro.
Evet, artı K D V.
Sevgili seyirciler, hiç biz de öyle hani hesaplı herkese uygun dedik ama o paraya tekne de var. Hiç suya değmeden.
E, o paraya tekne de var tabii ama mega yatları alan arkadaşlara e, bunları da oyuncak niteliğinde veriyoruz. O yüzden zaten buradayız. Böyle biraz eşleşmiş durumdayız.
O süper. Yat alana oyuncak.
Evet, aynen öyle.
Şarjlı mı?
Evet, elektrikle şarj ediliyor.
Şarjı ne kadar dayanıyor?
E, yaklaşık üç saat. yirmi kilometre hızla gidiyor.
İyiymiş.
Evet, iyi.
Götürür.
Evet, su altında da on dört kilometre hız yapıyor.
Kaptan mısınız?
Evet kaptanım.
Ee, peki yani gerçekten mesela bu tekneyi alıyoruz. Hadi gidelim deyince gidebiliyor muyuz?
Tabii hava şartlarına göre ama. Eğer dışarıda bir fırtına varsa tamamen bu, eğer kaptansanız.
Evet, her şeyi hallettik, tekneyi aldık, parayı ödedik, hava şartına kaldı iş.
Sevgili seyirciler, sabahtan beri sizler için fuarı geziyoruz ve çeşitli rakamlar öğreniyoruz. Tabii ki bir strestir, aldı yürüdü. Neyle atmak lazım? Ziyaretçileri özellikle bu müzikle o stresten arındırıyor müşteriyi, e, düşünen satıcı efendim. Mesela şu tekne bakalım ne kadarmış? Efendim yüz bin euro. Diyorsunuz ki ben bunu nasıl öderim? Ben bunu nasıl öderim? Nasıl ödeyeceğim ben bunu? yüz bin euro öde öde bitmez. Gerçi baktığımız diğer o mega yatların arasında yüz bin euro ne ki? Milyon sterlin değil miydi o bir tanesi? beş buçuk milyonluk vardı, dört buçuk milyonluk vardı. Güya hesaplısı iki buçuk milyondu. Ben bu müziği dinlemeseydim, bu kaseti nasıl yetiştirirdim? Bu programı nasıl bitirirdim sevgili seyirciler? Ah ah. Vişne suyu diye verdikleri şeyin içinde ne vardı acaba?
E, müzik.
Ne vardı? Ne vardı hocam?
Müzik.
Ne vardı da?
Bol anasonlu müzik.
Hocam ne vardı? Çok rica ederim. Ne vardı da bu yat fuarına gönderdiniz beni? Ey Folk T V program ekibi. Biraz da sizin rahatlamaya ihtiyacınız olabilir mi acaba? Siz de acaba denizciliğe merak mı saldınız efendim?
E, öyle bir şey ki geldik yani.
Yok, çocukluktan bu yana var ya, evlendiğimizden bu yana var.
Hep geliyoruz sergilere.
Te- ufak öyle bir küçük kıçı kırık bir teknemiz var işte, ondan geziyoruz.
Tübülere.
Yani gençliğimizden bu yana deniz ilgimiz var.
Bak bak balık da gibi.
Gerçekten mi?
Tabii.
Tekneniz kaç metre?
Ufak, ufak, küçük bir şey.
Kendine hobi.
Beş buçuk metre bir şey, altı metre.
Beş buçuk metre. Olsun efendim. Bakın yine de hayalleriniz hala sürüyor demek ki.
Yani evet.
E, hayat devam ediyor tabii. Bu arada hayaller de devam edecek.
E, mutlaka.
Efendim beyefendi sizin bir elinizi yağda, bir elinizi balda,
Yaşadığımız müddetçe.
He, öyle bir şey.
tekne de almış.
Kendi yapıyor, almadı.
Değil mi? Tekne yapıyor kendisi.
Evet.
Böyle becerikli kocayı nereden buldunuz efendim?
He yani. E bulduk tabii elli sene.
elli yıl.
Evet.
Maşallah efendim. Burada ne yapıyorsunuz şu anda?
Sergi geziyoruz.
Oyuncaklara bakıyorsunuz.
Ha bunlara. Bunun küçüğünü aldık toruna. Yani bunlar daha büyük.
Torunu aldınız.
Evet.
Denizciliğe bir adım attı yani o da.
O zaten denizde hemen hemen doğdu.
Zaten yüzüyor. altı yaşında şimdi. İlkokula başladı. Bayağı havuzda yüzüyor yani.
Harika.
Cumartesi pazar gidiyor.
Süper.
Yüzmeye gidiyor.
Ve sevgili seyirciler, biz de bu tatlı sohbetle Naber'in bu haftaki bölümüne son veriyoruz. Evet, geldik bir yat fuarına. E, aklımızda çok güzel kareler kaldı, çok güzel anılar kaldı teknelerle ilgili. E, moralimiz de bozulmadı değil. E şimdi o tekneleri nasıl alacağız efendim biz çalışıp kazanıp o paraları nasıl doyuracağız?
Nasıl almayı bırak, öyle bir tekne gördüm ki böyle el değmeye kıyamıyorum. Buradaki denizimizin kötü kirliliğine nasıl bırakacaksın o tekneyi?
Zift bulaşır değil mi efendim?
Her şey.
Tuz da var. Evet sevgili seyirciler. Mesela geldik böyle bir havuzun başına.
Şu denizlere göz kulak olsunlar da temizlesinler.
Bu da programımızın ana mesajı olsun lütfen. Geldik efendim, bir havuz kurmuşlar yat fuarına. Bakın model tekneler var. E, bunlar da alınabilir. Hani her keseye uygun denizcilik mümkün. E, alınır ama binemezsin dedi teyzeciğim. Doğru. Ama ben niye denizci olamıyorum diye hayıflananlara efendim işte Naber'den dev hizmet sevgili seyirciler. Kim hatırlamaz ki çocukken yaptığı kayığı. Hiçbir şeyiniz yoksa efendim bakın şunu koyarsınız.
Çok güzel, çok güzel.
Ama biraz yan yattı.
Ne dedim? Batmaz. Yan yatsa dahi batmaz.
Baksana ya.
<laughs>
Bizim oldu mu?
Oldu.
Yapacağımız teknede yan yatar efendim, ne yapalım?
<laughs> Allah sağlık versin de yapın.
<laughs> Amin, amin.
Çok gençsiniz.
Çok teşekkürler.
Çok gençsiniz.
Çok teşekkür ederim. Allah size de ömür versin. Sağ olun. Sevgili seyirciler, bu haftanın da sonuna gelmiş bulunduk.
Size de kolay gelsin.